Oynayacağız. Yaramazlık yok, tamam mı çılgın oğlum? Yaramazlık yok bugün. Doğru. Tamam. Evet arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi, videoya geldi. Haydi çılgın bebek, haydi haydi. Oğlum bak. Zaten çılgınsın, dur ya, ben avatardan bir şu bıyığımı sileyim. Neden ben bıyık koydum kendime ya? Ben bıyık istemiyorum. Tamam.
Abi.
Evet arkadaşlar. Bu buksu artık hiç alamıyoruz. Evet arkadaşlar. Kan geliyor. Kan neredesin? Çılgın. Kan neredesin? Tamam oğlum, geliyorum. Yağmur da başladı. Yağmur da başladı. Yağmur. Arkadaşlar bir işim çıktı yine. Oğlum tamam. Oğlum bak, daha yeni buraya taşındık. Oğlum bak, daha yeni buraya taşındık. Masraf harcatma. Oğlum. Oğlum.
Babacığım, babacığım, kopuyorum. Babacığım da, babacığım.
Oğlum dur bir dakika oğlum bak. Oğlum bak, burada cam falan kırmam, masraf gider. Masraf zaten bir tane de sen mi uğraşıyorsun, çok yaramazsın.
Babacığım git, ben oyun oynayacağım.
Tamam, ben otelime uyumaya gidiyorum. Yaramazlık yapma.
Tamam git babacığım, sakın bilgisayarıma bakma. Şu an.
Bakıyormuşsun Alperen.
Tamam.
Ben şu an uğraşıyormuşum, sana bakmıyormuşum. Oo, bak.
Aa oğlum ne yapıyorsun? Oğlum bak o bilgisayar ben kaç para verdim oğlum. Bak bilgisayar bozduğunu görürsen.
Hacker'ım. Babacığım ben hacker'ım.
Hackersın. Tamam tamam. Hackersın da. Neden o zaman bilgisayar var? Oğlum bak. Bankadan paramı mı çalacaksın? Git ya. Ben de dur ya ben bankada çalışıyorum.
Babacığım sen uyumaya git oteline. Tamam mı? Tamam mı babacığım?
Tamam oğlum. Ben de kendime iş arayacağım birazdan.
Tamam, benim evde su kalmamış da çeşmeler akmıyor da şurada bir elimi yıkayayım.
Oğlum bak. Bankadaki para işlemlerimi halledeceğim daha. Senin uğraşıyorum bir de ona uğraşacağım.
Alperen sen burada banka kartını unutmuşsun burada. Tamam mı?
Oğlum bak senin yüzünden banka kartını da unuttuk.
Banka kartını kaybetmişsin sen. Ben de senin banka hesabını hacklemişim, tamam mı?
Bak oğlum bak sakın banka hesabıma ekleme. Eklersen sana bir gün boyunca bilgisayar yok.
Tamam babacığım, ben şimdi uyumaya gidiyorum. Gelme tamam mı? Ben çiş yapacağım.
Bay bay.
Gelmiyormuşum. Alperen gelmiyormuşum. Tamam mı? Gelmiyormuş.
Karşı gizlice ama izliyormuşum.
Hayır Alperen izlemiyorsun.
Gizlice.
Kaçıyor.
Oğlum ben uçağa gidiyorum. Uçakta uçak düşürmüş. Ya va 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 kurtaracağım ya va va va. Kurtaracağım.
Tamam. Şimdi sen oradayken ben de bankayı
Ben seni yakalıyormuşum.
paralarını çekmiş. Tamam mı? Ben de bütün paralarını çekmişim bankadan. Sen Uçakla uğraşıyormuş da.
Tamam. Kan zaten benim uçak işim bitti.
Alperen daha uğraş, sen bir şeylerle uğraş. Tamam mı? Uyu falan. Tamam mı?
Kan şey ben seni yakalamışım.
Hayır. Yakalamamışsın. Babacığım şöyle ben.
Oğlum sen burada ne yapıyorsun? Oğlum. Gel lan buraya. Bak. Havamı çaldın. Bak oğlum. Oğlum o sade paraydı şapşal. O sade paraydı. O sade paraydı.
Babacım yok. Uçtu babacım. O zaman ben de bankayı patlatmaya gideyim.
Ne? Gel geliyorum oğlum. Şimdi ben de seni patlatacağım.
Çok kötü.
Bakar mısın? Bak kesin bu çocuk banka patlatacak. Kesinlikle %100 eminim. Ah. Geliyorum bak. Oğlum bak lütfen bankayı soymamış ol. Oğlum bak o TV'yi daha yeni yaptın, hapse atacaklar bize. Bak bankayı soymaya gittin değil mi? Şimdi ben sana...
Babacığım, aslında ben alarmı kapatıp soymuştum. Biliyor musun şu an ben saklandım.
Oğlum bak yok. Neredesin bakayım sen?
Söylemem babacığım.
Bak. Ben de saklanmaya çalışıyorum. Tamam. Sen istersin bu oyunu. Bu oyun şimdi ben sana bir oynayayım.
Yanına.
Böyle abi.
Yanına.
<laughs> Bak. <laughs> Bak.
Yanına, yanına, yanına. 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 Yanına, yanına, yanına. Şöyle, şöyle. Babacığım ben başka birilerinin evindeyim.
Ay oğlum.
Benim telefon nerede?
Kasayı neden patlatıyorsun? Geliyorum ben şimdi sana soracağım.
Evindeyim ben yakabilirim.
Babacığım başka birinin
Ya ya ya.
Şimdi ben sana soracağım bak. Beni hapse attırdın şimdi.
Ömüşüm ömüşüm.
Bak oğlum şimdi sen bittin. Kan sen neredesin bakayım? Oğlum acil. Oğlum sen neredesin? Oğlum ya ben seninle uğraşamayacağım. Kendi evime gidip uyuyacağım ya. Seninle huzur olmuyor.
Babacığım sen neredesin? Selamun aleyküm.
Bak oğlum. Ben sinir etme.
Oh yapma.
Oğlum o evindeki paralar sadece benimki gerçek. Benimki. Bak şimdi.
Babacığım. Allah kafanın içinden geçti. Babacığım aslında ben böyle uzanmıştım. Bir dakika. Böyle uzandım, televizyon izliyordum. Bak yaptıklarını kafamı soktum.
<clears throat> Bak. Bak çocuk. Bak beni arıyorlar şimdi. Çocuk evden çıkma. Kapıyı kilitle oğlum. Oğlum kapıyı kilitle. Beni arıyorlar. Beni. Seni arıyorlar. Beni tutuklayacaklar. Beni tutuklayacaklar diyor.
Oh.
Oğlum ya beni tutuklayacaklar diyorum. Beni tutuklayacaklar.
Babacığım ben hemen polis abilere gideyim. Söyleyeyim benim babam suçsuz, yanlış kişiyi yaptı değil. Hemen ona
Gel var. Var.
Polis abiler beni duyuyorsanız beni anlayın, tamam mı? Benim babam hiçbir şey yapmadı. Sadece yanlış görüntüler. Onu başka hırsız ona yaptırdı işkenceyle. Değil mi baba?
Hayvan sen yaptın sen.
Ay baba, baba suç atıyor. Hemen ben bunu şimdi hapse atacağım.
Gel lan.
Ben
Oğlum gel bak kucağıma. Oğlum gel kucağıma. Seni havuza götüreceğim. Havuza götüreceğim seni.
kendim hapse girerim babacığım. Kendim hapse girerim.
Oğlum dur ben de geliyorum. Kaçacağım şuradan. <laughs>
Ha, babacığım kaldı babacığım.
Ha?
Babacığım. Aa.
<laughs> Oğlum hadi buradan kaçalım.
Artık istediğimi yapabilirim.
Bak. Şimdi ben seni.
Param oldu. Yaşasın.
Oğlum gel sana oyuncak aldım. Oğlum gel sana araba aldım, araba.
Babacığım ben kendime araba kiraladım. Aç şurayı.
Oğlum bak şimdi seni döveceğim. Oğlum bak hapiste beni arıyor. Oğlum bak şimdi. Otele gidiyorum. Otele gidiyorum. Evet.
Buraya gel.
Tamam ben otele gideceğim. Neredesin?
Gel bak kaçıracağım. Ben gidiyorum valla.
Geliyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Babacığım bak burada.
Tamam.